Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber F C yirmi beş Kocaelispor kariyerimizde son final bölümündeyiz. Ligdeki son yedi maçımızı yapacağız. Şu an ligde namağlup lideriz yirmi dokuzuncu hafta son-, sonunda. yetmiş bir puanımız var. yirmi bir galibiyet, sekiz beraberliğimiz var. elli beş gol atıp on iki gol yedik. kırk üç averajda ligin zirvesindeyiz. Arkamızdan takipçi Beşiktaş ve son maçımız Beşiktaş ve Galatasaray oynayacağız takipçilerimizle. O yüzden ilk üç beş maçı kazanmamız lazım. Son iki maça rahat girmek için. Şimdi böylece ilk maçımıza hemen başlayalım. İlk maçımız deplasmanla, deplasmanda Esenler Erokspor'la oynayacağız. Güçlü rakip. Böyle yeşil beyaz tamam olsun. İdeal ilk on birimizle maça başlıyoruz. Geçelim. Ve maça ev sahibi Esenler Erokspor başlıyor. Tugay, Harun, Şahin, Hamza Çatokoviç, Harun. Şimdi savunma arkasına doğru bir pas. Buhanen, Darren O'Shea, Rosle, Gökdeniz, Gökdeniz. Şimdi savunma arkasına doğru Enes Ünal. Enes, Enes, Enes Ünal vurdu kalede Şahin. Belgrade, Iroegbunam, Florian Neuhaus, Gökdeniz. Gökdeniz'den Belgrade. Şimdi Enes Ünal, Kenan Yıldız. Kenan Yıldız kalede Şahin. Şimdi bir hata, tekrar Şahin. Gökdeniz Bayraktar. Pası Iroegbunam. Irokbunam'dan Florian Neuhaus. Kenan Yıldız. Kenan. Pası Enes'e doğru. Enes Ünal vurdu ve gol. Kocaelispor bir sıfır öne geçiyor. İlk yarının sonlarında. Darren O'Shea indirdiği yerde hiçbir arkadaşı yok. Şimdi Esenler Erokspor kontratağa çıkıyor. Oscar Pinchi. Şahin. Eşref. Pinchi. Oscar Pinchi direkt. Dönen top Altay. Ve gol. Çok enteresan bir gol yedik. Montero. Kazım. Arthur. Belgrade. Şimdi savunma aksiyonu doğru. Holerbe. Holerbe vurdu kalede Şahin. Belgrade, Arthur.
Arthur. Huerta ile oynadı. Huerta. Topu tuttu. Döndü geriye. Kazım. Kazım'ın pası. Arthur. Hollerbach. Gökdeniz. Gökdeniz vurdu dışarı. Kazım. Kazım'dan bir hata. Çağatay. Neil. Kazım. Şimdi Arthur. Maçta son on dakika. Huerta. Savunma arkasına doğru. Hollerbe alabilecek mi? Hollerbe. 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 iki bir. Kocaelispor aradığı golü buldu. Ve yeniden öne geçiyor. Dakika yetmiş dokuz. Arthur indirdi. Belgrade. Gökdeniz. Gökdeniz. Ortası kalede Şahin. Gökdeniz bir kez daha. Belgrade. Arthur. Arthur'un pası Huerta. Huerta'dan Hollerbe. Hollerbe vurdu. üç bir. Kocaelispor fişi çekti. Tekrar Arthur. Arthur. Ve hakem son düdüğü çaldı. Kocaelispor hata yapmıyor. Şampiyonluk yolunda üç puanın sahibi. Evet, bu bizim için iyi oldu. Bir sonraki maçımız Ankaragücü deplasmana gideceğiz. Şöyle puan durumuna baktığımızda beş puanlık fark hala devam ediyor. Ama Galatasaray'la bu puan farkı açılmış. Yine Beşiktaş bu hafta kim oynayacak? Göztepe oynayacak. Bir sonraki maç Kasımpaşa deplasmanı. Beşiktaş'ın rakipleri de kolay Beşiktaş için. Ama biz kendi maçlarımızı kazanalım. Bize yeter. Evet. Ankaragücü deplasmana çıkıyoruz. Eryaman Stadı'nda orta hakem Muhammed Ali Meteoğlu. Ve maça geçelim. Ve maça konuk ekip Kocaelispor başlıyor. Enes Ünal. İrok Buna. Kaya. Hasan. Hasan. Pası çok iyi. Kaya. Tekrar Hasan. Hasan. Hasan bir çalım. Hasan. Maçın başında gol yedik. Belgrade. Gökdeniz. Belgrade. Belgrade uzaklardan vurdu Bahadır. Şimdi Çepas. Çepas gidiyor. Çepas süratlendi. Çepas sol taraftan, sol çizgiden. Baktı içeri. Aston Klo. Topuk pası Çepas. Çepas vurdu.
Top oradan nasıl geçti? Gol oldu. Ankara Gücü iki sıfır öne geçti. Gökdeniz. Kenan pası Enes Ünal. Enes Ünal vurdu ve gol. iki bir. Gol diyalosuna Kocaelispor'da karşılık veriyor. Enes'le. Hasan. Montero araya girdi. Baktı arkadaşlarına. Belgrade. Enes oynadı Enes. Şimdi savunma arkasına doğru. Kenan Yıldız ve gol. iki iki. Kocaelispor beraberliği yakalıyor. Dakonovic gidiyor. Montero alamadı. Kaya. Hasan. Aston Kulov. Aston Kulov. Aston Kulov attı üç iki. Savunma oyuncuları adeta ayakta uyuyor. Yılmaz Belgrade. Şimdi Gökdeniz Bayraktar. Gökdeniz. Holerbe. Pası Nehus. Gökdeniz. Huerta. Huerta. Cesar Huerta. Bir çalım. Huerta. Holerbe. üç üç. Holerbe gollerine devam ediyor. Oyuna girdi, yine golünü attı Holerbe. Belgrade. Holerbe. Sol tarafta Cesar Huerta. Huerta şık bir çalım. Huerta gidiyor. Huerta kendi gidiyor. Pasını da verdi. Belgrade. Florian Nehus. dört üç. Kocaelispor öne geçti. Kaya. Kazım. Kazım Can Karataş. Cesar Huerta. Huerta şimdi savunma arkasına doğru. Holerbe. Kaleciyle karşı karşıya. Holerbe. Dönen Bahadır kurtardı. Kaya. Hasan. Çepas. Aston Kulov. Çepas'a çok iyi bir pas. Çepas. dört dört. İrok Bunam. Pası. Gökdeniz Bayraktar. Kaptan Gökdeniz. Gökdeniz. Huerta. Ara pası. Holerbe vurdu ve gol. Ama hakemin bayrağı havada offside. Pas hatası. Ama Kaya'nın önünde kaldı top. Kaya. Kaya gidiyor. Kaya.
Kazım yerde, hakem devam dedi. Aston Kulov. Çepas. Çepas vurdurma Altay. Son dakikalar nefes kesiyor maçta. Çepas çıktı. Aston Kulov. Mert Çetin kafası dışarıda ve hakem son düdüğü çaldı. dört dörtlük maçta puanlar paylaşıldı. Bu bizim için kötü oldu. Erken puan kaybettik. Evet, puan durumuna baktığımızda aradaki puan farkı üç. Beşiktaş arkamızda takibini sürdürüyor. Evet, üçüncü maçımıza geçelim. Kendi evimizde Adana, Adana Spor oynayacağız. Bu sefer ileride Holarbe, solda Huerta, burada Kazım, burada Kartal'la başlayalım. Montero yerine de Neil'la başlayacağım. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Belgrade yerine de, de Sergio Canostenes. Hüseyin'i de oynatmıyorum bayağıdır. Hüseyin'i de forvet alıp Holarbe sağ tarafta. Evet, Adana Spor maça başlıyor. Diakite, Turgay, Hüseyin'i, Florian Nehus, Canos Tenes. Canos Tenes vurdu. Kalede Hernandez. Holarbe. Holarbe yerde kaldı Innocent. Ve Innocent'e sarı kart. Florian Nehus ortası. Huerta indirdi. Kartal dışarı. Florian Nehus. Sergio Canos Tenes yerde. Innocent'in bir hareketi daha. Sarı kartı vardı. Hakem elini cebine attı. İkinci sarıdan kırmızı kart. Innocent. Huerta. Florian Nehus. Hüseyin'i bıraktı. Holarbe vurdu ve gol. bir sıfır. Kocaelispor aradığı golü buldu. Dakika otuz üç. Canos Tenes. Şimdi Florian Nehus. Önde boşluk var. Kendi vurdu ve müthiş bir gol. Florian Nehus. Yaşlı kurt. Nehus. Rostev. Nehus. Holarbe. Kocaelispor farkı üçe çıkardı. Önde baskı Kocaelispor'dan. Şimdi Hüseyin'i. Hüseyin'i bıraktı. Holarbe top önde kaldı. Fark dörde çıkıyor. Kocaelispor emin adımlarla şampiyonluğa koşuyor. Fofana. Fofana gidiyor. Döndü geriye Diakite. Mustafa Maxon doğru. Tapsoba. Tapsoba vurdu. dört bir.
Kartal Kayra Yılmaz. Kanos Tenes. Şimdi Kartal. Arthur. Gökdeniz. Gökdeniz Bayraktar. Bıraktı. Arthur. Huerta. beş bir. Enes'in pası. Huerta. Arthur. Arthur vurdu, Hernandez. Kanos Tenes uzaklaştırdı Huerta. Ve hakem son düdüğü çalıyor. Kocaelispor evinde Adanaspor'u farklı bir skorla yenerek üç puanın sahibi. Umarım Beşiktaş kaybetmiştir. Bakalım. Puan durumuna bakalım. Kaybetmiş. Hala üç puan arkamızda. Beşiktaş bu hafta kim oynayacak? Adanaspor oynayacak. Bizim yendiğimiz takımla biz kim oynayacağız? Başakşehir oynayacağız. Güçlü bir takımla oynayacağız. Adana da yedinci sıradaymış aslında. O kadar da kötü değil. Fenerbahçe kötü. altıncı sırada. İlginç. Evet, ligde son dört hafta kaldı. Başakşehir maçına geçelim. Bu maça geçen maçki ilk on birimize çıkacağız. Gerçekten iyi oynadı çocuklar. Bu şekilde maça çıkıyoruz. Maça geçelim. Orta hakem Volkan Bayarslan. Evet, maça ev sahibi Başakşehir başlıyor. Philip Kenny, Berkay Özcan, Karzev, Franco, Berkay, Philip Kenny, Maurer'in şutu. Başakşehir bir sıfır önde. Maurer, Ömer Beyaz, Philip Kenny. Philip Kenny'den şık çalımlar. Roslev, Ömer Beyaz. Ortası Philip Kenny, Franco, Neil, bu, Hirok Bunam. Hollerbach yerde kaldı. Topu kazandı. Pasını verdi. Gökdeniz. Gökdeniz. Belgrade. Belgrade. Şimdi Hollerbach. Rakibinden sıyrıldı. Hollerbach. Hollerbach yerde ve penaltı. Opoku'nun hareketi penaltı. Hollerbach. Hollerbach vurdu ve gol. bir bir. Kocaelispor beraberliği yakalıyor. Şimdi Belgrade. Kenan Yıldız. Kenan.
Belgrade. Belgrade Espinoza. Arthur baktı içeri. Yaptı ortayı. Kenan Yıldız dışarı. Ve hakem son düdüğü çaldı. Başakşehir bir, Kocaelispor bir. Çok kritik bir puan, bir puan kaybı daha yaşadık. Umarım Beşiktaş da yaşamıştır. Antalyaspor oynayacağız. Beşiktaş da berabere kalmış. Beşiktaş kimle berabere kaldı? Sol taraftan bakıyorum. Beşiktaş kimle berabere kalmış? Adana Spor'la berabere kalmış. Bizim beş gol attığımız Adana Spor'la berabere kalmış. Bu bizim için iyi. Bizim için iyi. Biz Antalyaspor maçına geçelim. Kendi evimizde bu sefer ideal ilk on birimizle oynayacağız. Evet, maça konuk ekip Antalyaspor başlıyor. Giyak, Safuri. Gülerce. Gidemedi Rakıp. Ters tarafı uzun oynadı. Samudio. Gerçoli. Gülerce. Safuri. Sol tarafta Samudio ile oynadı. Samudio'dan Giyak. Giyak şutu dışarı. Antalyaspor baskılı başladı. Kaya. Giyak'ın şutu Altay. Dönen top Altay. Peş peşe kritik kurtarışları Altay'dan. Sağ tarafta Gökdeniz Bayraktar. Gökdeniz çekti soluna. Ara pası. Enes Ünal. Enes ceza sahasına girdi. Enes boşta arkadaşını arıyor. Tekrar Gökdeniz. Gökdeniz vurdu. Ataberk de Akdeniz. Kenan Yıldız. Kenan. Kenan. Çek topu. Ortası Gerçoli. Gökdeniz. Roslev. Enes. Enes Ünal vurdu dışarı. Talison Kelven. Oşey. Holerbe. Arthur. Huerta. Holerbe. Holerbe vurdu ve gol. Oyuna girdi ve golü attı Holerbe. bir sıfır. Samudio. Safuri. Giyak pası. Reis vurdu Altay. Çok kritik bir kurtarış. Ve hakem son düdüğü çaldı. üç puan Kocaelispor'un.
Ecel telleri döktük gerçekten. Ve şampiyonun belirleneceği maça geldik. Ligde birinci ve ikinci sıradaki takımın karşılaşması olacak. Beşiktaş kendi evinde namağlup Kocaelispor'u konuk edecek. Gerçekten çok enteresan bir maç bizi bekliyor. Şöyle ilk maç kaç kaç bitmişti Beşiktaş oynadığımız maç, ona bir bakayım. İlk maç bir bir berabere bitmiş. Yani bu maçı kesin almamız lazım. Şimdi neler yapacağız? Kartal Yılmaz buraya. Hüseyin'i forvete sağ tarafa. Hollerbe. Huerta sol tarafa. Burada Kazım. Niyon'u da şuraya koyalım. Bu şekilde maça çıkacağız. Çünkü bu oyuncular şu an formda. Daha istekli oynuyorlar. Formayı zümrüt yeşil olsun. Böyle olsun. Evet, Süper Lig'in şampiyonu kim olacak? Bu maçta belli olacak ve maça geçelim. Çok kritik bir maç. Şampiyonun belirleneceği maç. İki takım da sezon sonu şampiyon olmak istiyor. Ve maça ev sahibi Beşiktaş maça başladı. Rafa Silva, El Musrati, Kartal Kayra Yılmaz, Hollerbe, Hollerbe, Huerta, Huerta'nın pası Hüseyin'e. Hüseyin'e vurdu yandan dışarı. Bünyamin baktı. Döndü geriye El Musrati. Rashica. Aman dikkat, Rafa Silva dönen top. Korea. Beşiktaş bir sıfır önde. Florian Nehus. Korea. Son Maxon bir pas. Rafa Silva. Pepe. Rashica iki sıfır. Kartal. Huerta. Bıraktı. Belgrade. Tehlikeli geliyor Kocaelispor. Hollerbe. Hollerbe aldı. Hollerbe. Hollerbe vurdu ve gol. iki bir. Fark bire iniyor. Hollerbe. Artur oynadı. Artur. Iroegbunam. Belgrade. Gökdeniz. Huerta. Huerta vurdu. Huerta. Artur. Huerta. Hollerbe. Hollerbe. Dönen top bir kez daha. Huerta. Artur. Hollerbe. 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 Kaleci Kaya. Morutan. Muçi, Altay, Ross, Hollerbe çizgiden tuttu topu. Şimdi kontratak şansı Iroegbunam. Gökdeniz. Gökdeniz önde boşluk var. Gökdeniz. Gökdeniz Bayraktar. Gökdeniz. Çekti topu. Bıraktı. Hollerbe, kaleci Kaya.
Buhanen şimdi uzun oynadı. Gökdeniz. Maçtaki son atak şansı. Gökdeniz çekti sonra. Gökdeniz. Savunma arkasına doğru bir pas. Geçmedi. Ve Beşiktaş kazanıyor. Ligdeki şampiyonluğu da kaybettik. Yazıklar olsun ya. Şu maçı nasıl kaybettik ya? Son hafta Beşiktaş zaten seksen beş olmuş. Maçı oynamış. Beşiktaş'ı şampiyon yaptık. Bize yazıklar olsun. Üzgünüz. Birlikte üçüncü Galatasaray oynayacağız. Şöyle klasik kombinimizle başlıyoruz. Değişiklik yapmıyorum. Eren, Gabriel Sara, Torreira, Cardoso, Eren, Gürül, Oşey alamadı. Eren vurdu. bir sıfır Galatasaray önde. Kenan Yıldız. Kenan. Buhanen. Gabriel Sara. Hakim Ziyech. Gabriel Sara. Hakim Ziyech. iki sıfır. Nihus, Buhanen. Eren. Ters bir top. Gürül. Mats Pedersen. üç sıfır. Hakim Ziyech. Gabriel Sara. Buhanen. Eren Aydın. dört sıfır. Iroegbunam. Şimdi tekrar Huerta. Bir orta daha. Gökdeniz'den önce Davinson Sanchez. Arthur. Kazım. Holerbe. Abdülkerim. Gabriel Sara. Barco. Abdülkerim. Ve hakem son düdüğü çaldı. Maalesef lige çok kötü bitirdik. Ankara Gücü ve Başakşehir mağlubiyetleri bizi bitirdi. Zaten lig bitti oğlum. Böyle biraz ilerleyelim. Böyle puan durumuna bakalım. Evet, Beşiktaş üç puan önümüzde şampiyon oldu.
Maalesef şampiyonluğu kaybettik. En iyi avaraj bizde olmasına rağmen yapacak bir şey yok. Son sezonumuzda şampiyon olmak isterdik ama olamadık. Ligden düşen takımlar Konyaspor, Adana Demir, Kasımpaşa, Eyüp. Böyle gol krallarına bakalım. Gol krallığına Ricardo Pepi Beşiktaş'tan gol kralı olmuş. Barco Galatasaray'dan yirmi dört gol atmış. Bizden kimse var mı? Enes Ünal on beş gol. Gökdeniz on iki gol. Holerbe on bir gol. on dört maç oynamış bak Holerbe. on bir gol. Asist krallığında Fenerbahçe'den Oğuz Aydın on bir asist. Gol yenmeyen maçta Altay Bayındır. Kalemizi iyi korudu Altay. Yapacak bir şey yok. Şöyle kadro merkezinden de oyuncu istatistiklerine bir bakalım. Şöyle en değerli oyuncumuz İrogbunam. on beş buçuk milyon değerinde. Gökdeniz Bayrak da aynı değerde. Enes Ünal on beş milyon. Belgrade on üç buçuk. Hoşi on iki. Holerbe on bir buçuk. Cesar Huerta on milyon. Arthur on milyon. Altay dokuz buçuk. Kenan yedi buçuğa sonra çıktı. Rostev yedi. Buhanen yedi. Bu kenar reytingi çok yavaş yükseliyor. Böyle aşağı doğru gidiyor. İstatistiklere baktığımızda en çok gol katkısı Enes Ünal'dan gelmiş. on altı gol sekiz asist. Yani moraller bozuk olunca insanın yorum yapası da gelmiyor. Öncelikle buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu, bu bölümden sonra Kocaelispor kariyeri bitti. Bu final bölümüydü. Bundan sonra başka bir takımla başka bir kariyer vid- videosu gelecek. Hangi takım olacak? O sürpriz. Yerli de olabilir, yabancı da olabilir. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videolar atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi günler.